Merhaba herkese arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfırdan mobil platform oyun geliştirme adlı serinin 5. bölümündeyiz. Normalde bugün şey videosu gelecekti, sıfırdan oyun yapma videosu, ama bu aralar biraz sıkışım arkadaşlar. Bir ay gibi, yani 3-4 video o tarz oyun gelmeyebilir. Hatta onu yerine başka seride yapabilirim çünkü o gerçekten çok fazla ilgi istiyor ve şu an gerçekten inanılmaz bir yoğunum. Hatta bunu da çekmeyecektim ama kanal boş bırakmamak için, hani başladık madem salmamak için bu videoyu çekiyorum. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda sağa sola giden düşmanlar yapacağız. Yani biz şu araya bir tane düşman koyacağız. O kendisi sağa sola gidecek. Şu anlık sadece onu yapacağız. Diğer bölümde de karakterimize sağlık vereceğiz. O karaktere çarparsa ölmesini falan sağlayacağız. Şimdi öncelikle bir düşmanımızı seçelim. Sunnyland Artwork içinde Sprites, Enemies'te neler var? Kurbağa mı olsun bizimki? Kurbağa olmasın. Yürüyen bir hayvan yok mu? Bu varmış, tamam. Fare güzel. Opossumu alalım. Az sesle atalım. Şurada gelsin. Tamamdır. Şunun idle animası zaten hep koşacağı için sıkıntı yok. Order'ını değerini 1 yapıyorum. Birazcık küçültüyorum bunu. Şöyle küçült. Tamamdır. Şu arkadakini sileceğim ya. Şuraya atacağım onu. Hoş ama şunun görünümünü kapatıyor. İsmini bunun ne yapayım? Fare opossum yazmış ama opossum ismi galiba. Neymiş opossum, merak ettim bak şu an. Ya da boş ver. Fare diyorum ben. Benim için fare bu. Buna bir animasyon oluşturuyorum. Animasyon oluşturmayı bilmiyorsanız sağ üstten çıkan karttan giderek animasyon nasıl oluşur öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Assets'te animasyonlar. Buraya yeni bir tane klasör oluştur. Fare ve içine run diyorum bunun. Bunu yukarı sabitliyorum. Bunların hepsini seçip şöyle atıyorum buraya. Ardından bunu da 12 yaptığım zaman çok hızlı. 12 yapamamışım ki. 12 yaptığım zaman tamamdır. Artık karakter farenin animasyonu var. Şimdi faremiz ne yapacak bizim? Çok basit aslında ne yapacağı. Şuraya gidecek. Buna çarparsa buna geri dönecek. Buna çarparsa buna geri dönecek. Yani bu kadar basit aslında. Onu nasıl yapacağız? Hemen bir adet kod oluşturalım. İsmine C# script düşman hareket diyorum. Hareket. Açıyorum bu kodu.
Tamamdır. Şimdi öncelikle bir adet buna bir hız tanımlıyorum. Serize field float hareket hızı diyorum buna. Tamamdır. Sonra bu karakterimizin bir yönü olacak. Bool yön diyorum. Eşittir false diyorum. Diyeceğim ki eğer false ise sola gitsin. Sağ true ise sağa gitsin. Buraya yorum atıyorum ki okuyan anlasın. Hani siz anlayın diye. Start'ın içinde şu anlık bir şey yapmayacağım. Hareket hızını tanımlarız. Diyeceğim ki şimdi GameObject.transform.translate şöyle hareket hızı çarpı time.delta time. Hangi eksende gidecek? X ekseninde gidecek karakterimiz. O yüzden diğerlerini 0 yapıyorum. Hatta şunu da bool değil integer yapıyorum. Ve bunu eksi 1 yapıyorum. O zaman ne olacak? Eksi 1 ise sola, artı 1 ise sağa gidecek. Tamamdır. Şimdi başlattığım zaman benim karakterim sola doğru gidecektir. Ama ona bir collider ekleyelim önce. Collider hangisini ekleyelim? Box ekleyelim. Şöyle ayarlayalım hemen şunu köşelerine. Şöyle ayağını da ayarlayayım. Tamamdır. Şunu da biraz öne çektim mi? Bir de rigid body ekleyelim. İki boyutlu ve ayrıca şunu kilitleyelim rotasyonunu ki sağa sola düşmesin. Şimdi başlattığım zaman bu fare sola gidecektir. Gitmeyecektir. Çünkü kodu atmadık biz buna. Şöyle kodu atalım. Düşman hareket hızını 2 yapalım. Ne oldu ya? <laughs> Nereye gitti o? Eksi 1 sola gitmesi lazım değil mi? Eksi 1 hareket hızı çarpı yönle çarpmamışız. Çarpı yön çarpı. Tamamdır. Yönle çarpmayı unutmuşuz. Nereye gideceğini anlamamış ve hızı 1, 2 çok galiba. 1 yapalım. Başlatalım. Tamam. Gördüğünüz gibi sol tarafa gidiyor. Ama sol tarafa gidince oraya takıldı. Oradan geriye dönmüyor. Oradan da geriye dönmesini şu şekilde yapacağız. Bir adet void on collision enter 2 boyut. 2 boyut olması önemli. İstiyorsak bu tahtalara etiket verebiliriz. Hani atıyorum bu eğer çarptıysa sola dön ve çarptığının etiketi buysa sola dön gibi bir şart koşabiliriz. Ama ben her şeye çarpınca geri dönsün istiyorum. Yani herhangi bir şeye de çarpabilir. Bunu ayarlayabiliriz. Gelelim. If demeyelim. Çarpınca if diyelim. Yön eşittir eşittir eksi 1 ise Yön eşittir 1. Else if yön eşittir eşittir eksi 1 ise yön eşittir eksi 1 diye böyle bir kod yazıyorum ki çarptığı zaman bu yönünü değiştirsin. Yani şu anki konumu sol tarafa gidiyorsa sağa dönsün. Eğer sağ ise, şu anki 1 ise, yani sağ tarafa gidiyorsa da sola dönsün diyorum. Kodda aslında bunu yapıyorum. Başlatalım. Gördüğünüz gibi şu an saçmalıyor. Çünkü altında da collider var. Biz en iyisi buna bir etiket verelim. Et diyorum. Düşman engel diyorum buna. Etiket ekledim ve şunlara da düşman engel etiketi var. Ardından kodumuzu açıp bir adet if şartı yapalım. If collision.gameObject.compareTag düşman engel yazmıştım sanırım. Bir daha kontrol ederim. Eğer düşman engele çarpmışsa bu işlemleri gerçekleştir. Az önce niye saçmaladı? Çünkü yerde de collider var. Yerin collider'ıyla çarpıştığı için saçmaladı o yüzden. Yani hem ona çarpınca değiştiriyor da hemen çarptığı için. Gördüğünüz gibi karakter şu an sağa sola çarpıyor. Çarpması biraz boşluk varmış gibi. Bu collider'ından kaynaklıdır diye düşünüyorum. Ya da çok hızlı gittiği içindir. Tam anlamıyorum. Şimdi çarpıyor. Çok güzel. Ama sağa sola dönmüyor gördüğünüz gibi. Yani hep şöyle şöyle gidiyor. Sağa giderken de sağa dönsün istiyorum ben. Onu da şu şekilde ayarlıyorum. Önce bunun sprite renderer'ına erişiyorum. Sprite renderer, sr diyorum buna. Diyorum ki sr eşittir GameObject eşittir GameObject nokta get component sprite renderer, yazamıyorum bir türlü. Tamamdır. Ve bunu da kapatıyorum bu şekilde. Sonra diyorum ki yön sağa döndüyse sr nokta flip x eşittir true, sr nokta flip x eşittir false diyorum. Bu neyi sağlıyor? Flip x ne? Şu sprite render'da bir özellik var. O özellik ki şu flip x. Eğer bu true ise sağa dönüyor, false ise sola dönüyor. Bunu şu şekilde başlattığım zaman gördüğünüz gibi düşman artık sağa sola gidiyor sorunsuz bir şekilde. Benim bu derse ekleyecek başka bir şeyim yok. Bu dersimizde bunu yaptık. Bir sonraki dersimizde karakterimize sağlık vereceğiz ve fareye çarptığı zaman karakterimizin sağlığının azalmasını sağlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim herkese.